Kopyalayalım ama genelde yayında böyle şeyler izlemiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Bir kilo dondurma aldım en tereddütte. Bu nasıl bir ayin ya?
Gök gürültüsünü severim. Bana patronun kim olduğunu hatırlatır.
Aradığım din adamı.
Ve asla da korkmam.
Ee, iğrenç bir görüntü.
Derdin ne oğlum? Biz senin ananı mı kaçırdık, bacını mı kaçırdık? Senin çocuğuna mı bir şey yaptık? Derdin ne? Derdin. Şu ateşe bak. İçindeki
Yemin ediyorum o benim D M kutumda sevmediğim insanlara demek istediğim ya. Gerçekten.
Bir daha yapacak mısın? Söz mü?
Bugün sizlere enteresan bir soru soracağım. Size dört kelime söyleyeceğim ve bunların yerlerini değiştirerek bana anlamlı bir cümle kurmanızı isteyeceğim.
Tamam.
Kelimeler şunlar: tavşan, havuç, kümese girdi.
Tavşan, havuç kümese girdi. Girdi havuç tavşan kümese. Ne bileyim bir anlam çıkacak herhalde. Dur, kümese. Kümese tavşan girdi. Havuç kümese tavşan girdi.
Bunlara ek getiremiyor. Sadece yerlerini değiştirerek anlamlı bir cümle kurmanı isteyeceğim senden. Süren başladı.
Anlamlı bir cümle kurmamı isteyecek. Tavşan kümese havuç girdi. Tavşan kümesi diye bir şey var mı acaba? Prebler bile lezzeti. Hmm.
Evet, birçoğunuz doğru cevabı buldu, buna eminim ama bulamayanlar için söylüyorum.
Ben bulamadım.
Cevap şu: tavşan kümese girdi. Evet, sen, o soruyor. Peki havuç nerede? İşte o da sana girdi. <laughs>
Abi ne? <laughs> Bu ne lan? <laughs> Yemin ediyorum hiç beklemiyordum bak gerçekten. İğrençmiş yani. İğrençmiş. Ben de bir de adam akıllı oturdum oturdum dinledim ya.
Bu hangi kanal? Senin okuduğun mektup. Oğlum benim abonelerim ne kadar atarlı ya. Az komik söyle de gülmeyek. Değil mi? Bizim mallığımızın. Biz de evet yani Brain e, emcüklemesi midir nedir? Onun dedi kanalında oturmuşuz şey izliyoruz. Abi insanlar nelerle uğraşıyorlar ya. Bir de kalkıp da bana borçlu diyorlar. İnsanların uğraştıkları şeylere bir bak ya. Ne oluyor ya? Dün gece bir şeyler yapmışımdır. Ergenler alkol kullanmasın.
Ya ne demek ben ayrılıyorum kızım? Öyle bir dünya yok.
Onu beni aldatmadan önce düşünecektin. Bitti. Ulan.
Bu ne ya?
Sen bana iskelet
Arkadaşlar size iki tane şey söylemek istiyorum. Bir tanesi izlediğim video için kusura bakmayın. İki, izlettiğim video için kusura bakmayın. İkincisi de videodan bir şey anlayan var mı? <laughs> Deniz eskiden daha mantıklıydın. Ya bir sus. Uğraşmışlar bir de. Evet manyak lan insanlar. Gerçekten bak ciddi ciddi söylüyorum. Abi Deniz niye katman videoları izliyor? Niye bana yasak mı? <laughs> Niye kusura bakacağız, alıştık. Aynen bu yayına geliyorsanız arkadaşlar beyninizin A F K olacağını bilerek gelin lütfen. Herkes delirdi karantinada. <laughs> Ben de dahil olmak üzere. Evet önemli değil ne demek. Lan deme lütfen hanımefendi. Lan.
mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim.
Sen var ya sen ha bu çizgiyi bile geçemezsin. Geçerim. Hı, onu geçtin. Şimdi ha bu çizgiyi geç bakayım. Ha bunu geç. Bunu geç. Bunu geç. Bunu geç.
Maalesef o kadar doğru ki. Aha burayı da geç.
Ya Osman burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Ha.
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
What?
Oh. Do it higher. Oh.
Abi böyle bir riski niye alırsın ya? Yapma. Yapma. Salak. Bak cidden salak. Yani buna diyebilecek başka hiçbir şey yok. Salak.
Oh my god, step bro, I'm stuck. Can you help me?
Of course, step sis. I got you.
Thank you.
Ben anlamadım. Bir dakika, bir şey daha bir daha izleyeceğim. <laughs> Ya çok salak kediler gerçekten. Eden de böyle şeyler yapıyor. Ya chat deli misiniz? Niye bu kadar çabuk etkileniyorsunuz her şeyden ya? <laughs> Herkes meme yazmaya başladı ya. Deliler ya gerçekten. Zırt zırt ne? Zırt miyav. Miyav. <laughs> Ya delisiniz siz gerçekten. Kesin genel chatte de yazıyorlardır. Gerçi ben kapalıyken yazamazlar ama. Böyle şeyler çok komik gidiyor. <laughs> Ya bayılıyorum buna ya gerçekten. <laughs> Miyav miyav. Araya bir tane sap anla. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Video iyice kafayı yedi.
Benimki Sema.
Nasıl yani? Böyle bir şey gerçekten yaşandı mı?
Ben dedemin hıyarını buldum.
<laughs> Ne dedin?
Aha. Ne biçim hıyar lan?
Oğlum <laughs> bu ne lan? Nereden buldun lan bunu?
Dedem toplamış lan.
Babaları gelsin.
Oğlum Çinliler kutsal millettir.
Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan koronavirüs Türkiye'ye de sıçradı.
Buna kodumun Çinlileri. İrem sen yüksek olasın kızım. Bu nasıl bir giyiniş? Allah için sen sen aşiret kızısın. Bu ne?
Sen sus lan Gundi.
Abi Gundi o kadar tatlı ki. Gerçekten Gundi'yi ezberleyeceğim ve sinirli insanlara Gundi diyeceğim ya. Ne kadar güzel bir tabir. Sen sus lan Gundi.
Sevdiğim iki gözüm ellere yar oldu bana. Kara tren aramıza, kara duman içti de göz göre göre yazık be. Kara tren aramıza, kara duman içti de göz oldu bana. Kara tren aramıza, kara duman içti de göz göre göre yazık be. Kara tren aramıza, kara duman içti de göz.
Babanın sana öğrettiği gibi yap Kerem. Bravo.
Abi benim babam inşaat mühendisi.
<laughs> Nasıl yani? Allah Allah.
Sen ne arıyorsun lan orada? Ana uçtu. Aa bir tane daha var. Aa bir tane daha var.
Ay. Çok sıkıntı. Oğlum bu nasıl bir video ya? Herkes bir şekilde hasar yiyor.
Elif Ada, annen arıyor. Annen arıyor. Konuş annenle. Ha? Alo de.
Ya çok şeker.
Konuşsana.
Ya çok şeker.
Sen var ya çok fenasın ha.
Tırnaklarına da oje sürmüş ya minnak.
Boynuma taktım sensin.
Ahey ahey ahey.
Dağ gölleri
Chatten biri konsere gitmiş.
gibi hasret çektim her gece uyku diye. Düşünme, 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 düşünme. Şarkıları da düşünme, sakın, sakın, sakın.
Abi çok iyi bir olay değil mi ya?
Kurbanınıza sahip çıkın, sahip çıkın.
Aa, Aa, detone oldum.
Ayağa kalk dayı.
Aa, aa, olaylara bak.
Evet, şimdi dolgumuz tamamlandı. Bir yüksekliğimiz var mı diye bakacağız. Bir kağıt sırtıracağım. Bunu tak tak bir ısıralım lütfen. Evet, ısıralım. Evet, tak tak yapalım.
Tak tak tak.
Siz dişlerinizle
Oğlum bu video çok sinir bozucu bir video.
Isırmanız icap ediyor. Isırın lütfen. Aynen böyle. Tamam, açalım. Açalım. Açın beyefendi.
<laughs>
Tamam, tekrar deneyelim. Şimdi dişlerinizi ısıracaksınız. Sağa sola hareket ettirin. Isırarak. Is- dişlerinizi ısırın. Evet, sağa sola gıcırdatın. Aynen böyle. Açalım şimdi. Tamam, bir kere daha deneyelim.
Adamın tipi efsane, aynen.
Beyefendi.
Ay üf, ben böyle şey izleyemiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Oğlum iğrenç ya böyle videoların çekilmesi. Ben zaten dayanamıyorum hayvanların kesilmesine. Gerçekten böyle videolara hiç hiç dayanamıyorum yani. Mükemmel mi? Deli misiniz ya? İzlemedim evet. Hayvanlar kesilmezse nasıl et yiyeceğiz? Haklısın, ironik ama sevmiyorum. Ama sonuçta kural bu. Neyin kuralı? <laughs> Kural bu abla. Etleri göbelki mi? Hayır hayır diyorum zaten, ironik yani.
Çüş.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız.
Aa, ne kadar çirkin. İnanılmaz.
Hiç durmadan duy onu. Sar beni sevginle aklanan bu kalp oyulmadan. Kırdaki köpek o kuş vuranı bulmadan. Yaprağı ağaçtan hesap sormadan gör onu.
Çok güzel.
Bilsen ne vardır onun.